Evet, başladı. Tam şuna şey, bak şu önünü kapatmayacaksın. Şu kenarlardan tutarak çek bakalım videoyu. Yorumcu ne oyuncu böyle.
Görüyor musun? Çevre çevre abi mesela yolum. Böyle yani etrafı da göster böyle. Ben öyle
Bak manzarayı göster.
Yani kadar.
Biz bu havalarda gezen adamlarız biz. Ekmek parasını bu havalarda kazanan adamlardanız deriz. <laughs> Alıyorum bak bakalım da.
Alıyordur alıyordur.
Abi ben şöyle yüksek tutuyorum biliyor musun? Ormanı alsın diye. Ben aldığını anlayamıyorum.
Bak ormanı görmez.
Ben aldığını anlayamıyorum da.
Buradan bakayım biraz.
Biliyor musun? Alıyor, alıyor.
Almış mı?
Alıyor.
Televizyonun önünü kapat.
Kapatmayacağım abi. Devam et.
Etraf falan böyle. Arada şöyle göster.
Önünü göster, etrafı göster. Anladın mı?
Tamam.
Boyun aynı olmadı.
Önündeki camı bak. Göster.
Para sen bulamazsın etrafında da bu manzarayı.
Abi buna
Ha, millet para verip geliyor bir yerde, anlıyor musun abi? Ha. Adam motor kayıklarına biniyor bilmem ne diyor. Uçurumlarda gösteriyor abi.
Abi kayak takımlarını alacaksın geleceğim burada kayak yapacağım. <laughs> Ilgaz'da şu anda böyledir aşağı yukarı herhalde.
Ilgaz'da ne diyorlar ya? Şeye kadar, Haziran'a kadar diyor. Bir şey diyor ya, kayınabilir diyor ya.
Yok lan abi.
Öyle bir şey haberlerde geçti abi.
Ilgaz'dan ben geçen sene Haziran'da geçtim işte Ilgaz'da kar falan yok hiç.
Çıktı mı ya bu tepeye?
Öyle gibi şimdi Mountain Resort falan var ya.
Ha.
Oralara çıktık. Hatta Mayıs'ta ben böyle buraya geldim ya ben.
Ha.
İlk geldim.
Bir bakayım dedik.
Ilgaz'dan geçtim ben.
Görünüyorum dayı.
Buradan Kastamonu'na geçmiştim bir arkadaşı görmeye. Kastamonu'dan Ankara'ya geçtim. Doğalgazı açtığında geçtim.
Orada şey var mı? Böyle yemek gibi türlerde bulunuyor mu?
Doğru orada.
Turistler falan geliyor mu?
Valla bildiğim kadarıyla turistler bir kışın gelir herhalde oraya da. Şey yabancı turist de pek gelmiyor herhalde. Ovacık tabelasını çek abi, Ovacık tabelasını.
Tamam, bunu çekelim abi. Bunu çekelim abi. Ovacık'a giriş yaptık. Şurada da bir hoş geldin abi, bir de çeker.
Alıyorsun bu. Güzel lojmanın oradan mı çıktı?
Yok yok. Devam edelim. Yeterli.
Ha. Merak ediyorum.
Oradan çıksak, oradan çıkalım. Oradan çıkan, o bizim evin yanından aşağı gidelim.
Allah yok.
Çıkabiliyor mu? Araziye al. Bu tamamdır herhalde değil mi? Devam ediyoruz mu?
Yok.
İşte hem yol açmış olsun.
Hızımızı alıp kalalım orayı.
Şuraya batmazsa bir şey olmaz. Kar kırıntısı var ya.
Oraya basarsak da kalırız artık. Yapacak bir şey yok.
Yani askıya alırlar yani. O olur.
Çek abi. Çek.
Çek. Çek.
Arabayı sattık. Adama gösterelim.
Ha.
Neler yaptım araba.
Ha. Şey yapalım.
Kedi.
Kedi. Bu rampayı hızlı çık. Ne o rampayı? Çık çık. Gel hemen. Yol olsun ya. Bunlar ne diyorlar derler.
O derenin oradan inelim. Sudan sola dönelim de. Niye mi?
Ne derler? Ya düz yoldan git ben.
Sudan sola dönelim. Şey yapalım ya.
Kendine bağlı.
Değil mi? Yani.
O, peki.
Dolandık dolandık oradan derenin oradan ineriz.
Tamam.
Biraz daha adam işte.
Yani ben de şehrin Atatürk alanındayım.
Buradan çıktık aşağıya böyle.
Şuradan sağdan iniyorsun.
Aha buradan iniyorsun abi.
Yine sağdan ineriz. Gelelim oradan. Tam heyecanı oluyoruz ki.
Bak direkt çıkar.
Nereye uçmak kadar sıkıntı yok.
Ne diyorsun ya sen de ya? O kadar yerlere geldik.
Buraya gelmiş.
Gelmiş. Reis de gelmiş. Sen bunu arka tarafa koy. Araba. Aha, Trailer'da varsa şuradan gir abi. Ha, oradan girer misin? Trailer'ı de çekiyor daha şimdi.
Aa, oraya da Şahin durmuş.
Arkaya gel abi.
Arkadan dolanırız yani.
Aç yapacak. Aç ne bakıyorsun?
Tek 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 tek.
Çekiyoruz. Mehmet Ali'yi de çeker şöyle. Trailerci de şaşmış. Abi şu adam sen ne yapıyor? Ama Kayıplarını öyle bak.
Lan o taraf kapalı mı?
Herhalde kapalı. Ne zannettik?
Araba şuna bak nasıl gömülmüş ya. Allah aşkına.
Abi resmen ya.
Şuradan dönen nereden mi?
Nereden dönersen dön. Abi. Allah haber. Haber. İstemediler abi. Ben sana demedim. Bu tamamdır. Almış mı? Bak bakalım abi.